Evet, Multiverse Log kanalında 5 dakikada bir karakterle yeniden karşınızdayım. Bugünkü karakterimiz Zalim Okçu. Zalim Okçu'da Asterion kullanacağım. Kendisi Rogue, Ranger, Fighter karışımı bir şey oldu. Itemları gösteriyorum. Hemen üstündeki itemları gösteriyorum hızlıca. Itemlar olabildiğince en iyi itemları seçmeye çalıştım. Size de tavsiyem. Kılıç bu arada istediğinizi seçebilirsiniz. El arbaleti olarak bunları tavsiye ediyorum. Size de tavsiyem yine tabii ki de en iyi itemları seçmeniz. Ama hani böyle set yapacağım derseniz, mesela işte cehennem kasvetinden full set yapacağım derseniz o da olur, neden olmasın. Bunu sırf kaçma olsun diye aldım. Bunu da giyebilirsiniz veya çift silahlı saldırıyı seçtiğimizde buna da ihtiyacımız kalmayacak. Neyse, karakterin yapılışına geçelim. Dövüşçüyle başlıyoruz. Böylece armor'ımız falan bizde kalacak. Dövüş stili olarak okçuluk, kabiliyet puanlarını bu şekilde dağıttım. Burada zekaya daha çok verdim. Çünkü attığımız oklar zekadan baz alarak karşı taraf kurtarma atışı atıyor olabilir gibi düşündüm. Emin değilim ondan ama bu şekilde dağıttım. Aklınızda bulunsun. Devam ediyorum. İkinci seviyeye geldiğimde aynen devam. Üçüncü seviyeye geldim. Alt sınıf olarak mistik okçu. Baz büyü olarak ben burada rehberliği tercih ederim. Mistik atış olarak burada kesinlikle kavuşturan ok. Bir tane alan olsun diye patlayan ok. Ve tabii ki de güdümlü ok alıyorum. Güdümlü ok özellikle peri ateşi verdiği için karşıya avantajlı vuracağız. Ve böylece stealth vuracağız. Devam edelim. Dördüncü seviyeye geldiğimde büyü değiştirmeyeceğiz. Marifetimizden kabiliyet arttırma diyeceğiz. Çevikliğimizi 18 yapacağız. Devam edeceğiz. Beşinci seviyeye geldiğimizde ekstra saldırımız geldi. Altıncı seviyeye geldiğimizde Fighter'dan dolayı bir kabiliyet daha geldi. Burada kabiliyet arttırımı değil, keskin nişancı seçeceğiz. Böylece attığımız zarlara eksi 5 alacağız. Ama damage'imize artı 10 alacağız. Devam edelim. 7. seviyeye geldiğimde artık düzenbaza geçebilirim. Düzenbazda kabiliyet istediğinizi seçin. Devam ettim. 8. seviyeye geldiğimde aynen devam. 9. seviyeye geldiğimde alt sınıf olarak hırsızı seçiyorum ve böylece düzenbazı da bitiriyorum. 10. seviyeye geldiğimde Ranger'a geçiyorum. Baş düşman olarak buradan açıkçası istediğinizi seçebilirsiniz. Hani hangisi daha içinize siniyorsa diyeyim. Ben burada kelle avcısı genelde tercih ederim. Ama onun dışındakiler de fena değildir yani, aklınızda olsun. Doğuştan kaşif genelde şehirli izciyi tercih ederim ama el becerisi yeterli zaten düzenbazdan geliyor olması lazım diye hatırlıyorum. O yüzden hayvan terbiyecisi seçeceğim. Eğer gelmiyorsa da şehirli izciyi seçin. Şimdilik şehirli izci diye kalsın. Kabiliyet puanları istediğiniz gibi dağıtabilirsiniz. Devam ettim. 11. seviyeye geldiğimde büyülerde burada bir tane heal'im olsun istiyorum ve tabii ki de avcının damgasını alıyorum. Bunu kullanacağız. Dövüş stili olarak da çift silah dövüş seçiyoruz ve devam ediyoruz. Son seviyemizi geldiğimizde büyülerden istediğinizi seçin. Hadi bunu alayım ben. Alt sınıf olarak gölge gezer alacağım. Böylece birinci tur ekstra vurabileceğim. Büyü değiştirmiyorum ve bitiriyorum. Karakterimiz hazır. Bir de fight'ta görelim. Yine 6'ya 1 gireceğiz fight'a. Hemen başlayalım.
Daha ilk turdan çok güzel 41 damage vurduk adama zaten. Şöyle 3 tane vuruşta direkt öldü yani. Bu da kritik vurdu. Harika. Buradakilerden birini şöyle yok edelim buradan. Bize damage gelmesin böylece. Sen bir git abi. Ondan sonracığıma mesela şu arkadaşa bir tane güdümlü atalım. Böylece ne oldu? Böylece bunu atacağım şeyler şu an avantajlı. Avantajlı ne demek? Yani sneak attack yapabilirim demek. Güzel. Değil mi? Bitmedi. Bir tane daha bonus aksiyon var. Al sana. O da öldü. Çok iyi. Bitti mi? Bitmedi. Bir tane daha bonus aksiyonum var. Al sana. Hemen ekstra atağımızı basalım. Ve birini daha gönderelim bu diyarlardan. İki kişi gönderdik. Yani alanda 6 kişiydi. İkisini öldürdük. İkisini gönderdik. Sadece 2 kişi kaldı. Çok iyi. Harika. Yani kaçmama bile gerek yok ama. Tekrar sıra bizde. Tabii ki de şuna vuracağım. Yorun yokmuşçasına. Çok iyi. Şimdi son şeyimizi yapalım mı? Yapmayalım ya, dursun. Ama bir tane büyü yapabilirim. Bir şey yapabilirim. Avcının damgasını basabilirim. Böylece ekstra damage vururuz. Bir bıçak saplayalım. Çekil abi. İşimiz gücümüz var. Bir tane güdümlü atalım. Harika. Bir tane sneak vuralım. Harika. Değil mi? Bitmedi. Bir tane de sana vuralım bonus aksiyonla. Of, o da kritik vurdu. Bir canlı ayakta ya. Şimdi atak zarında -5 keskin nişancı özelliğinden gittiği için birazcık ıskalama oranımız artıyor. Ama damage'imize artı 10 eklediği için o birazcık açıkçası yani ver ve kazan gibi oluyor. O yüzden tavsiye ederim. İstemiyorsanız çevikliğinizi 20 de yapabilirsiniz o kabiliyette. Bir kişi kaldı zaten. Evet, zalim okçumuz da bu şekilde oldu. Bu mistik oklardaki kurtarmayı tam olarak nereden yapıyor onu çözemedim. Hala da zeka diye düşünüyorum. Yani en azından zekadan kaynaklı bir skor belirleniyor ve onu geçmeye çalışıyorlar diye düşünüyorum ama genelde çünkü Fighter'da öyle oluyor. Emin değilim ama burada çeviklik kurtarması yapmış. Burada direkt saldırı zarı zaten bu. Burada karizma kurtarması yapmış mesela. Neyi geçmeye çalıştıklarını tam anlayamadım. Eğer bilen varsa yoruma yazsın, sevinirim. Ben de öğrenmiş olurum. Onun dışında karakter çok iyi oldu. Tek başına 6 kişiyi çok rahat bir şekilde dövdü. Bir takımla girseniz bayağı ilerler. Onur modunda da çalışır. Tavsiye ediyorum. Kanala abone olun, videoları beğenin. Görüşmek üzere. Bay bay.